Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Bizlere sorarsanız biz iyiyiz. Annemler misafirlikteler, ben Toprak'la beraberim. Ondan sonra Alim de uyuyor arkadaşlar. Annemin bana e, kışlık derine götürebiliyorsan kızım dedi. Oraya hep ayarladı, koydu hepimize. Alabileceğin kadar al götür dedi. Ne istiyorsan al, aşağı in dedi. Onları ayarlayacağım sizlerle. E, şu tencere tavayı götüreceğim. Şuraları hallettim canlarım. Şuraları yine şöyle süpürdüm. Tozunu almadım. E, batıyor ister istemez. E, çünkü çocuklar hareket ediyor, biz hareket ediyoruz, batıyor. E, buraları, şu babamın pantolonu ütülenecek, orada bekliyor. Bir şu tuvalet banyoyu yıkarım çamaşır suyuyla lavaboyu. Zaten buralarda temiz canlar. Şimdi Ertuğrul'la beraber, gel abin uyusun. Sen bana kapıyı aç, tamam. Şimdi bunları götüreceğiz canlar. Aşağıda görüşürüz. Şu poşetlerden al demişti annem bana. Toprakta şöyle turşucu. Şu poşetlerden al kızım dedi. Koyacaklarını koy dedi. Ah elim. Şurada var. Arkadaşlarım. Bundan da alayım şöyle. Koltuğumun altına. Hadi aşağıya gidelim. Aç bakalım. Aç. Mangal yakmıştık canlar. Bunları da bir güzel yıkadım. Mangal vardı. Anam anam Toprak çık çık çık. Görüşürüz <laughs> aşağıda. Canlarım, burası o kadar temiz, o kadar güzel hava ki hele akşamları falan tam oturulacak yer. Evimiz arabamız olsa tabii ki gelir kalırım, otururum. Makineye de çamaşır attım. Ertuğrul'um, gidiyor musun? Ee, şeylerimizi hazırlayalım arkadaşlar. Ne alacağım, ne koyacağım. Onlar annem koydu da oradan alacağım işte. Sonra bir şuralara şöyle süpürge tutayım. Çünkü tavuğun yağsıydı, çay falan aşağılar döküldü. Bir yıkarız kendimi yormadan. Su kabağı almayı düşünüyorum. Bakalım. Ama su kabakları o kadar güzel olmuş ki anlatamam size. Evet. Biz şimdi şöyle uzunlamasına su kabakları. Maşallah su kabakları çok güzel. Bakın. Şurada var. Onu alacağım. İleride var. Şunlar bakın. <laughs> Göremiyorum. Ne kadar güzel ya. Doğal iç içe. Kuş sesleri, çekirge. Hadi gel bakalım. İn bakalım yavaşça. Hı? Ay bismillahirrahmanirrahim. Bahçeyi sulayak mı sonra senle? Ya da akşam saati mi sulanır bahçe bilmiyorum ki. Annemler bir sabah suluyor, bir akşam suluyorlardı.
Açık mı? Sulunuyor mu kendi kendine? Tamam. Aslında şu mangal demirleri bak orada, onları yıkamak gerekiyor. İşte şuralar çay arkadaşlar. Şuraya işte çay falan dökülmüş. Hiç hoş durmuyor, sapsarı. İnsan gider biraz şöyle ileriye döker. <laughs> Ne yapacağız? Sağlık olsun. Hadi gel bakalım. Yukarı kapalı arkadaşlar. Gel. Şimdi anneme şunu koyayım. Şuraya ayarlayayım size. Canlar şöyle flash açık mı? Toprak ışık. Açık ama çıkıyor mu çıkmıyor mu bilmiyorum. Yetersiz geliyor. Annem şuraya Gülcan'a, bana, Gülay'a hepimizi ayarladı. Ee, onları götürecek canlar. Ama Gülay yok, tatilde, göremeyeceğim ne yazık ki. Annem böyle koydu. İstediğinde varsa buradan al kızım dedi. Annemin geleni gideni çok arkadaşlar. Ben yemesem de olur. Az yiyeyim. Çünkü çok yedim mi kilo yapıyor bana. Ben şimdi bazı şeyleri buna koyacağım. Çünkü böyle şişe şu bu götürmem imkansız. Ben buradan alayım arkadaşlar. Daha sonrasında tezgahın üstünde size göstereyim. Hadi gel bakalım. Şurada şöyle göstereyim. Onlar burayı süpürdüm, sildim. Ama dün mangal yakıldığı için buralar geri battı. Kapı açıldı, sinekler girdi. Hatta sinek uçuyor, görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle bir süpürgeyle alacağım, silmeyeceğim. Annem yorulmasın. Bir de şurayı şey yapayım şöyle. Şu Kaan'ın valizi. Anneannesiyle gece burada yatıyor Kaan. Bir burayı da şöyle düzeltelim. Üst katı hallettim. Şimdi ben malzemelerimi hazırlayayım. Arkadaşlar şu masanın üstüne yığacağım hepsini. Toprağa dondurma verdim. Dondurma yiyor. Ee, şunları annemin koydukları bana kuru diri. Ee, bir tane su kabağı koymuş ama bana mı <laughs> başkasına mı bilmiyorum. Karpuz kavun koymuş. Ee, eriştemiz var arkadaşlar. Annem onu ayarlayacak. Kuşburnu, tarhana. Ondan sonra onları şey yapacağız. Bakalım. Şurada tarhanam. Aa, annem tarhanayı şey yapacağım dedi. Gerçi dur Gülay'a şu su kabağı bana mı koymuş? Başkasına mı koymuş bilmiyorum. Ee, hafif olur çantada. Ağır değil. Bakalım.
Benim katamı.
Şimdi şurada kurularım, dirilerim. Ben seviyorum arkadaşlar. Ha, dereotu da koymuş canım anam.
Onları sizlerle birlikte ayarlar koyarız. Şimdi burada e, reçel, turşu onlar var. Turşu şöyle var canlarım. E, burada kabak, salatalık, acur macur koymuş. Bunu değil de şöyle tek acur alacağım.
Bitti.
Şu da Gülcan'ın kaynanasına yerde var bir tane. Bir tane şöyle var.
Anne bana ondan al.
Bunun suyu güzel duruyor. <laughs> Bunu alayım diyorum. Böyle turşu. Annem oradan istediğini al dedi ama tek acur alacağım canlar.
Anne bana.
Ama işte götürebilecek miyim ya? Of.
Ben kokuluyum.
Şimdi buradan acı biber e, birkaç şey daha alacağım. Şöyle bu cin biberi, turşu. Annem şişelere de koymuş canlar. Şişelerde de var. Ama ben şöyle pet şişede olan küçükleri alayım. Bu da turşu. Bu da turşu. Evet, çilek reçeli dedim ki anne bana bak küçük ver dedim. Küçük koymamış. Hepimizi de büyük şişelerden koymuş. Şöyle bir tane bundan.
Anne koku alıyorum.
Hı?
Koku aç.
Turşu mu? Hangi turşudan? Cam şişe.
Bu bu.
Tamam alırız.
Bunu al.
Gel. Şurada işte reçellerim, şeylerim. Ben bunları bir ayarlayacağım. Ee, bunların arkadaşlar cam şişe şeklinde koymuş. Yani şu şekil göstereyim size. Böyle iki adet. Biri Gülay'a, biri Gülcan'a. Bir de bunun büyük boyunu koymuş oraya. Şöyle küçük. Birinin kapağı açık kız. Bakayım. Yo. Açık da değil. Patlamasın da çantaya.
Bu açık bu.
Yok yok açık değil.
Aç açık.
Hafif öyle. Şimdi sen ne istiyorsun annem buradan?
Koku.
Bakın. Bu biber de böyle arkadaşlar, gözüküyor mu bilmiyorum. Çünkü büyük şişe almayayım. Anneme lazım olur, kızlar geri verir.
Bu.
Tamam. Ee, bu da çilek. Ee, bu da çilek. Bir, iki. Şu biber kızlar olsun. Bak bir de böyle var. Hangisi? O. Bu mu? Oğlum bu herhalde bozulmuş. Bu mu? Ha, bir de şöyle patlıcan var canlar. Ee, patlıcan mı, kabak mı? Anlamadım vallahi bunu.
Erişteyi nasıl ayarlayacağız bilmiyorum. Onları erişteyi şöyle yapalım. Gülay'a, Gülcan'ı bana. Anneanneme falan da verecek annem de. Canlar. Onu ne yapsam? Buzdolabı poşetleri var ya, onları eşit şekilde dolduralım. Aynı eşit gelir. En azından haksızlık olmaz. Gülcan bekar evli de olsa aynı arkadaşlar. Benim anneannem hep böyle yapardı. Mesela e, annemler biz beş çocuk mu? Yengem yeni evliydi, bir çocuk mu? Anneme ne veriyorsa aynısını verirdi. Anneannem çok adaletli. Canlarım, şöyle acur turşumu aldım. Bunu e, poşet elde falan bir şekilde taşırım. Şöyle şeylere koyacağım şimdi bunları. Anneciğim bir saniye. Şurada çilek reçelimi aldım bir adet. Kayısı aldım da. Valla bilmiyorum. Şöyle biber turşusu. Dur anneciğim. E, su kabağı bir tane burada ama ben yukarıdan yine alacağım. Belki bana, e, belki değil arkadaşlar. Annem iyisini biliyor. Burada nane, reyhan, e, kuru domates kurusu. Kabak kurusu Gülcan Gülay falan sevmiyor. Burada biber, e, patlıcan. Burada kuru madımak. Bu yine aynı şekilde biber. E, bu dereotu kurusu. Sonra şöyle düğür aş, ben seviyorum anne. E, alalım gitmeden dedim. Dur var dedi, ben sana vereyim dedi, açılmadık. Şöyle bir tane verdi. E, burada da böyle kuru kabak. <laughs> Evet.
Yüksek yatıyor, yüksek.
Arkadaşlar şu demir kapı insan var ya böyle nasıl söyleyeyim korkutuyor. Sanki biri zorluyormuş gibi oluyor ya. E şimdi de Özlem korkar mısın falan. Yok diyorum, ne oluyor bir an. Bakın kimse de yok.
Yüksek yatıyor.
Allah'ım rüzgar yapıyor. Oradan annem işte ee, bir sıra kuru dolma biber verecek canlar. Ee, bir sıra Gülay'ın, bir sıra mesela. İşte kabağı da al oradan dedi. Oraya patlıcan falan asmış annem, yine durmamış eli.
Anne iki lira.
Gülcan da asıp kurutmuş bana. Ne annem?
Anam.
Şimdi bunları ayarlayayım da sonra şuraları temizleyeyim.
Baş bunu hiç katmıyor.
Hı hı.
Hiç bunu alacağım.
Yok. Anneannem bana koydu. Teyzelerin yemiyormuş kabak. Babam da sevmiyormuş herhalde fazla. Bunları böyle dolduracağım, koyacağım haşlayıp. Şuraya da kuş pislemiş, bir şey olmaz. Yani tarhanamı aldım canlar. Şöyle tarhanam. Yaş tarhana da var, götürürsen dedi ama yok. Orada da işte kızlar aynı şekilde. Karpuzumuzu yedik. Karpuzu götüremem oraya. Şimdi ben bunları bir güzel ayarlayayım yırtılmayacak şekilde. Ee, sırt çantasına yerleştireyim canlar. Hatta tarhanayı ne yapacağım biliyor musunuz? Cam kavanozda değil de poşete koyup poşette şey yapacağım. Çünkü kırılmaması adına. Acaba reçellerle e, şu turşuları götürmesem mi? Bunu bilmiyorum. <laughs> Eşim de şey taşıması sıkıntı diyor.
Patlayabiliyor. Yani sıkıntı bilmiyorum da. Bakalım ben bir yerleştireyim bunları. Hadi bismillah.
Atmamaz Allah.
Arkadaşlar ben şöyle ayarladım. Koydum götüreceklerim. Bak biberleri deviriyorsun annem. Tarhanayı da şişeden boşalttım. Belki şu ikisini götürmeyebilirim. Bir bakayım çantaya. He, bazılarını da valize koyacağım. Turşum da burada. Tek bu acuru alıyorum. Toprak şey de istiyor ama götüremeyeceğim. Belki bu da ağır gelecek canlar da. Bir torbaya koyarım. Elimde taşırım da. Eşim taşıtmıyor. Tamam onlar öyle kalsın. Ben ayarladım. Ondan sonra bir eriştem kaldı. Erişte de şu kovada arkadaşlar. Ee, annem kendisine şey yapmış. Orada e, üçümüze ayıracak canlar. Ondan sonra orada da eriştesi var. Mantı kesecektim, kesemedim dedi. Ondan sonra annemin şurada e, kabak arkadaşlar. Tuzluyor böyle. Burada işte bulgur. Yine burada annemin kabağı var. Neydi ya? Ben annemden kayısı. Dur şuradan bir küçük kayısı alıp yiyeceğim. Kuru yırtma falan vereyim dedi. Yok dedim, verme. Bir de bir şey daha demişti annem de. Ha, mantar alırsan al dedi arkadaşlar da. Annemin şurada şöyle kanlıca mantarları var. Bakın. Bu da bozulmaya yönü tutmuş. Altı yok. Kaynattığı için öyle. Böyle canlar.
Bilmem
Pişirek yiyek dedi de yok dedim anne, senin gelenin gidenin var.
Anne
Şu an canım istemiyor. Anneannenin melemenleri. Gülcan teyzen de yapmış, abla götür diyor. Acılı ezme yapacağız Gülcan'la da. Bakalım böyle. Annem o biberlerden de alırsan al kızım dedi. Yok dedim. Çünkü annemin geleni gideni çok arkadaşlar. Ben kendim de yaparım. Bir de götürmek sıkıntı. Bak bu kayısı çok güzel. Yiyelim mi?
Maşallah Rabbim herkesin. Evet arkadaşlar şöyle hemen süpürdüm. Şimdi şuraları bir su tutacağım. Çünkü dün mangal yapınca bayağı bir battı. Şöyle de kayısı yiyorum. <laughs> Başörtümü de oraya koydum. Şuranın da şeyini aldım arkadaşlar. Giderken bir on beş yirmi tane yufka ıslatacak bana. Gülcan'a da ıslatacak annem. Erişteyi annem gelince paylaştırak. Hak geçmesin. Buraya da şöyle yaptım. Ay yoruldum. Bu arada ayaklarım öyle şişiyor ki sadece sallandırınca. Öyle başka vücudumun bir yerinde şişlik yok. Annem diyor bugün burnun çok şişmiş. Kaan'ın telefonu. Seccade. Aslında şu püskülleri oradan kaldırayım. Bu halılar da fazla ya da buranın mı bilmiyorum. Toprak başladı bile. Hadi başlayalım. Onlar bu sabah buralar sulanmamış. Aa o ev ter... O ev terli annem içeri koysana. Buraya koy aç. Anne, anneannenin kafa gitmiş diyecektim. Annenin kafa. Hı. Şimdi ne yap biliyor musun sen? Şu biberleri şöyle şuradan ağrı sula. Burayı sula. Sonra hafif şöyle tozunu akıtırız fazla su akıtmadan. Şu çay lekeleri gitsin. Tamam annem. Ya da geliyor mu benimle yukarı? Gel. İlk önce şuraları bir şey yapayım canlar. Hem de şuralar sulanmış olsun. Burada aktı bu zaten. Bahçeye gidiyor.
Aç onu kapat.
Hı? Hortum orada mı?
Kapat onu.
Hı hı. Ama ilk önce buraya getir. Bir burayı şey yapalım bak. Hı. Evet. Şuraları yapacağız şimdi. Hı. Getiriyorsun. Hı. Ver bakalım. Hı. Dur annem bir ver. Hı. Şu camın önüne tutacaktım canlar. Bayağı pislenmiş. Heh. Ay cam kapalı mı? İnşallah içeri dolmaz. Şu tornavidayı al annem oradan. Hı. Şey nerede? Süpürge. Bir de burada var ya çekirdek çitlemişler. Batmış. Heh. Tamam. Hı. Çamaşırlarım da yıkanıyor arkadaşlar. Şimdi bu direkt bahçeye gidiyor arkadaşlar. Bo- boşa akmıyor su. Yani şu varil var ya annelerin doldurdu. Heh. Şöyle şuraları da tutayım. Hı.
Hı. Yanıyor ya dışarı. Ama şey serin sıcaklık esiyor biliyor musunuz? Hı.
Bu.
Evet annem dur. Şuraya şöyle tutalım. Deden sabah tutmuş galiba.
Kakacağım.
Kapatma. Aa bura battı dur. Çık çık. Hı.
Mama yok.
Tamam vereceğim. Suyla fazla oynamayacağız anneciğim. Depodaki su bitmesin. Aç.
Ya bunu kokacağım.
Ona takma, öyle yıkamayacağım. Hemen yıkayalım. Oyun değil, su açar mısın? Sen git aşağıya yap, yürü. Hı. Canlar çekiyor mu çekmiyor mu bilmiyorum. Çekiyor. Şurada dursun. Şöyle hızlı. Şöyle şunları da sulayayım da. Toprak süpürge ha buradaymış annem. Çamaşır asacağım bir de arkadaşlar buraya. Bilmiyorum. Gözüküyor mu gözükmüyor mu? Telefonu ısınacak şimdi. Çekemeyeceğim. Toprak suluyor musun annem bahçeyi? Toprak da aşağı annem sulamayı unutmuş. Oraları sulayacağız şimdi. Şöyle pislikler gitsin arkadaşlar. Ve şu kapının şeylerini şey yapayım hemen. Allah'tan çok batmıyor ya. Annemlerin diğer icilerdeki neydi öyle Allah'ım. Silir silmez geri batıyordu vallahi. Hı. Şöyle fazla şey yapmayalım, depodaki su da bitmesin arkadaşlar. Hı. Şunları bir şöyle tutayım da güllere. Babam sabah tutmuş herhalde buraya da. Annem tutmamış. Şöyle.
Özellikle şurada çekirdek kabukları. Şuraya su birikti biraz. Orayı halledeyim. Şurayı şöyle atayım bahçeye de. Şurayı şey yaparken şurası şey olsun. Zaten bahçeye akıyor bu su şu an. Canlar. Şöyle şuraya atacağım. Şura şöyle sulansın çiçekler. Heh. Ben de şuraya biriken suyu halledeyim. Canlarım. Şimdi ben buraları bir güzel yıkayayım. Heh. Bismillah. Toprak! Çok şöyle canlar. Hemen anında kuruyor. Bakın buralar sulanıyor. Buranın suyu falan zaten bahçeye gidiyor. Canlar şimdi şuraya hemen tutuyorum. Bakın oradan bahçeye gidiyor. Buradan da buralara gitti. Şimdi birazcık şu çiçekleri şöyle şuraya tutayım da sulansın. Heh.
Annem öyle şey o.
Hı hı. Şimdi şuraları yıkayacağım. Şuraya su yığıldı. Şurayı tuttum, yıkadım. Kapıyı şey yapayım. Aslında şu camları tutacağım da mutfağın altına <laughs> gidiyormuş. Bismillah. Gel. Aa, saatler olsun tospim. Birazdan çamaşır asacağız. <laughs> Gelmiş kardeşini seviyor. Evet canlar. Bura bitti çok şükür. Şu aşağıları falan da yıkadım. Bir garaj kapısı kaldı. Buralar falan mis oldu. Bir garaj kapısını oraya tutacağız. Hem de bahçemiz sulanmış oldu. Dikkatli gel yavrum. Bunlar aslında burada iyi değil. Bura hep çaydı. Şuradan ağrı yıkadım. İşte şurayı yıkayacağız şimdi canlar. Evet canlar. Şuraları hep toprak suladı sağ olsun oğlum. Şimdi şöyle bir su tutuyoruz. Hem sıcaklık gitsin, bayağı esiyor maşallah. Hemen şöyle pisliği gitsin çünkü içerilere geliyor. Gelmiyor aslında, tertemiz maşallah. Hadi yıka sen. Canlar çamaşırları falan da astım. Şimdi beyazları attım. Şöyle Toprak dedi ki acıktım. Bir çorba yapıyorum. Arkasından da Nescafe yapıp içeceğim. Tamam, beraber yapalım anneciğim. Beraber içelim, tamam. Şöyle kahve suyu koydum. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay nereyi çekiyorum hiç bakmıyorum. Anca tavaya salçada gözümü dikmişim. Kamerayı ne biçim çekiyorsam. Şimdi şöyle aşağıdan tarhana getirdim. Şöyle göz ayarı koydum arkadaşlar. Annemin herhalde bu, bu seneki yaptığı tarhana. Rahmetli ablam böyle yapardı. Nurlar içinde yatsın. Tarhanayı böyle yağda bir güzel kavururdu. Ben de şimdi ablam gibi yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Aslında et suyu var aşağıda. Evet, ben şimdi çorbamı yapayım. Biraz da nane atayım. Oğluşumun karnı doysun. Ah! Canlar şöyle çatal kaşığımı koydum. Şimdi Ertuğrul'la yiyeceğiz. Şu başörtümü niye koydun oradan alıp? Hı? Tamam. Şimdi çorbam hazır. Yanına kavun karpuz koyacağım canlarım. Ondan sonra hı hı. Var galiba karpuz anneciğim. Şöyle küpünü alayım. Gaz yapmasın. Bizimkiler de gelirler.
Karpuz ne?
Ali yemeyeceğim dedi. Biz tabii şimdi yiyelim. Değil mi oğlum? Hı. Mis gibi oldu. Oh. Anneannesi de ne güzel yapmış. Misler gibi yapmış anneannesi benim oğluma tarhana. Paşalarıma. Bir bu tarhana da bir sarımsağı ablam sevmezdi rahmetlik. Aha. İki gün, üç gün önce rüyamda gördüm canlar. Gülüyordu. Çok mutlu gördüm. Şimdi hadi. Bize oğluşumla afiyet olsun. Annesinin pamuk prensesi diyecekmişim de. Prensi. Çok sıcak, dikkat et. Fasulye turşusu mu istiyorsun? Hı? Tamam. Bismillah. Kavun vardı galiba sabahkinden.
No.
Tamam. Turşu sen. Tamam. Evet canlar, şimdi bize afiyet olsun. Sonra biz oğluşumla kahve içeceğiz. Değil mi? Ha? Fazla ses yapma, tamam. Şimdi ekmeği şeyde ısıttım. Mikrodalgada. Çok sıcak beyefendiye. Ali! Ali! Aşağıda galiba. Evet, şimdi bize afiyet olsun canlarım. Açamadım kız. Acılı ezme. Evet, bu minnak yemişini yedi. Yemeğini yedi. Aşkım. Bu kime benziyor ya? Oh bal küpüm. Şimdi yemek yedik. Şunları kaldırdım. Şöyle ikisi bir arada var. Şunu yapacağım Nescafe.
Anne.
Hı?
Anne.
Beraber içeceğiz.
Açma yok.
Ben bir iki yudum içeyim.
Açma yok.
Tamam. Hı. Sabahki çay da var aslında. İçecektim. Kaldı. Çık anneciğim bakalım. Şu erzak şeyler. Annem düşüyordun. Onları da bir yerleştireyim. Koyayım. Kıyafetlerimi de katlayayım. Valizi. İki gün sonra yolcuyuz. Ay ay. Evet. Tamam. Evet, bugünlük benden bu kadar canlar. Gülcan arıyor. Hemen bir döneyim kuzuma.